Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle yirmi yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir ödevinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla hemen başlayalım. Aşağıdaki sayı doğrularında işaretlenmiş noktaların hangi kesirleri ifade ettiğini yazınız demiş. Şimdi bunları nasıl yapıyoruz? Beraber bir düşünelim. Öncelikle aralıkları sayıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dolayısıyla bizim aslında kesrimiz, bir bütünümüz dokuz parçaya bölünmüş. Peki kaçıncısını alıyoruz? Birincisini alıyoruz. Onu da paydaya yazıyorduk. bir bölü dokuz. Güzel. İkinci soruya geçelim. Kaça bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize bölünmüş. Kaçıncıyı alıyorduk? Birinciyi. Çünkü aslında burada bize birim kesir vermiş. Üçüncüye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kaçıncıyı almışız? Birinciyi almışız. Demek ki üçüncüsü de bir bölü on iki. Peki bunu nerede görmüştük? Hatırlarsanız sınavda görmüştük ve bu da sınav öncesi görevlerinizden bir tanesiydi. Bu da size öğretmenlerinizin, yani bunu hazırlayan ben ve Rukiye öğretmeninizin birer e, ne diyelim güzelliği. Evet, ikinci soruya geçebiliriz. Şurayı clearlayalım. Evet. Aşağıda verilen kesirleri istediğiniz herhangi bir sayı ile sadeleştirme veya genişletme işlemi uygulayarak ne demiş burada? Denk üçer kesiri yazınız. Yaptığınız genişletme ve sadeleşme işleminin basamaklarını gösteriniz. Şimdi basamak göstermekten kastı şu. Mesela iki bölü altı kesrini genişletelim beraber. Neyle genişletelim? üç ile genişletelim. Hem üstü hem altı üç ile çarparsam altı bölü altı kere üç on sekiz deyip genişletme işlemimizi bu şekilde ifade edebiliriz. Ben birer tane yapacağım. Siz devamını yaptınız zaten. Çünkü buradan kontrol edersiniz. iki bölü altıyı peki sadeleştirmek istesem sadece neyle sadeleştirebilirim? Her ikisini de bölebilen bir sayı. O da iki ile sadeleştirirsek ne oldu? bir bölü üç. Gördüğünüz gibi bu sadeleştirme işlemi, bu genişletme işlemi diyebiliriz. üç bölü dokuzu hemen üç ile sadeleştirirsem bir bölü üç. iki ile geniş, mesela beş ile genişleteyim. on beş bölü kırk beş gibi söyleyebiliriz. dört bölü beş kesrini yedi ile genişletelim. dört kere yedi yirmi sekiz. yedi kere beş otuz beş. Peki dört bölü beş kesrini sadeleştirebilir miydik? Tabii ki sadeleştiremezdik. Sadeleştirsek tam sayı olmazdı. Tabii ki mesela ikiye bölsek, şimdi ondalık kesirleri öğreniyoruz mesela. dördü ikiye bölsek iki, beşi ikiye bölsek iki buçuk. Böyle bir şey diyebiliriz ama tam sayı olmadığı için biz böyle bir şey istemiyoruz.
Dolayısıyla bunu şu anlık öğrenmenize gerek yok. Ama ileride tabii ki bunlardan bahsedeceğiz. Aşağıda verilen kesirlerin büyükten küçüğe sıralama var. Hemen bakalım paydalarına ne bunların eşit. O zaman üç bölü altı küçüktür altı bölü altıdan. O da küçüktür dokuz bölü altıdan diyebiliriz. Hemen bakalım bu sefer payları eşit. O zaman en büyük ne oluyor? bir bölü beş oluyor. Sonra bir bölü sekiz oluyor. Sonra bir bölü dokuz mu oluyor? Şöyle düşün, bir pizza düşünüyoruz. Ve bu pizzanın dokuz dilime böldüğünde mi dilimi daha büyük olur? Yoksa bu pizzayı beş dilime böldüğünüzde mi dilimi daha büyük? Tabii ki beş dilime böldüğünüzde daha büyük olur. Dolayısıyla bir bölü beş, bir bölü sekizden daha büyüktür. Yani payları eşitse paydası büyük olan büyük. Buraya bakalım. üç bölü üç, bir bölü dört, beş bölü altı. Bunları ise tama yakın, şu yolla yapalım. Tama mı yakın yoksa e, sıfıra mı yakın? Şimdi tam ne üç bölü üç? En büyük bu zaten. Tama yakın olan ne beş bölü altı? Çok güzel. Peki sıfıra yakın olan hangisi? bir bölü. Mesela bazen de şöyle işte yarıma yakın şeyler veriliyor. Şuraya mesela bir tane yapalım. yirmi bir bölü on. Mesela bu nereye yakın? Yarıma yakın. Çünkü yirmi birin yarısı on buçuk. Dolayısıyla yarıma yakın olarak da nitelendiririz. Böyle de bir sıralamamız hatırlarsanız vardı. Gelelim dördüncü sorumuza hızlıca. Aşağıda verilen kesirleri model üzerinde boyayarak gösteriniz. Bileşik kesir olarak verilmiş kesirleri tam sayı kesre, tam sayılı kesirde bileşik kesre. Şimdi hemen tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim. Ne yapıyorduk? üç ile on ikiyi çarpıyorduk. ikiye ekliyorduk. otuz altı, otuz sekiz bölü on iki mi diyor? Çok güzel. Peki bunu nasıl boyardık? Üçünün tamamını boyardık. Üçünün tamamını boyardık. on ikide iki. bir bölü altı demek değil mi? Kaç parçaya bölünmüş bunlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz parçaya ayrıldıysa bunu dokuz, bir bölü mesela dokuz nasıl yapabilirim? Önce üç ile çarparım. Ne oldu? üç bölü on sekiz. dokuz nasıl yapacağım? Bunları ikiye bölersem paydası dokuz oldu. Pardon. Bir saniye. Heh. Paydası dokuz oldu. Payı bir buçuk oldu. Yani dokuz taneden bir buçuğunu boya diyor. O zaman şunu tam böyle keseriz ortadan ve bir buçuğunu boyarız. Aslında göstermiş oluruz. Bu biraz zordu. O yüzden mesela bu soruda çok dikkatli olun. Bu tarz çizdirebilir. İlla verdiği şekille e, şeklin içindeki kesilme, kesilen pizza dilimi ya da bir dairenin içindeki dilimler E, kesinlikle on ikiye bölünecek diye bir şey yok. Eğer farklı bir e, payda verirse onu genişleterek ve sadeleştirerek istediğimiz şekle sokmamız lazım. Hepsini bunları mesela dokuz parçaya ayrıldığı için bunları ona göre yontacağız. Ne demiş? iki tam dört bölü altı. iki tane tam tamam zaten. dört bölü altıyı nasıl boyayacağız? dört bölü altıyı ne yapmam lazım? Paydasını dokuz yapmam lazım. Nasıl yaparım? Önce bunları iki ile sadeleştirelim. iki bölü üç. Şimdi bunları üç ile genişletirsem altı bölü dokuz. Aa, o zaman iki tanesinin tamamını boyadık. Diğerinden de bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya boyadık. Öyle değil mi arkadaşlar? Teşekkür ederim. Neyi unuttuk? Bileşik kesri unuttuk. Hemen bileşik kesre çevirelim. iki kere altı, on iki. on iki ile dördü çarparsak, pardon toplarsak ne oldu? on altı bölü altı demiş olduk. Tam sayılı kesri nasıl çeviriyorduk? otuz iki bölü dokuz demiş. otuz ikiyi dokuza bölersem üç kere var. yirmi yedi. Çıkart beş. O zaman bu aslında üç tam. Çünkü içinde üç tane tam var. beş tane kaldı. beş bölü ne olacak? Paydamız zaten değişmiyordu. dokuz. Boyama işlemi de sizde. Zaten basit. bir, iki, üçünü tamamen boyadık. Buradan da beş tanesini alacağız. Aynı şekilde bunu da sizlerden bekliyorum arkadaşlar yapmanızı. Ya da cevaplandırdığımız için biz yapalım. Hemen bir tam ne oldu? sekiz bölü on altı. Yani yarısı aslında. O zaman bir tam aslında dokuzda dört buçuk gibi düşün. Yarısı. Yani burada e, bir tane tamını boyadık. Diğerine dokuz taneden şöyle birini yarıma ayıralım. Buçuk, bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk. Şöyle yarısını alabiliriz boyamak için. Devam edelim. Şimdi bazen kendimi sınıfta gibi hissediyorum arkadaşlar bunları anlatırken. Dolayısıyla bu da sizde dediğim oluyor ama sonradan şunu hatırlıyorum. Aslında burada biz ne yapıyoruz? Cevaplandırma yapıyoruz. O yüzden hepsini cevaplandırmam lazım. Öyle değil mi? Teşekkür ediyorum bana telepatik uyarılarınız için. <laughs> Evet. Bir çiftlikteki yumurtalar beş yatay sıra altı dikey sıra. Şimdi beş yatay altı dikey. Şöyle yapalım mı? Ee, beş tane yatay olacak. dört, dört kesik atarım o zaman. iki, üç. Güzel yapmadım. Geri var mı bunda? Olması lazım. Bir daha geri al. üç, dört. Şu an beşe bölmüş oldum mu? Evet. beş tane yatay sıra. altı dikey varsa kaça bölmem lazım bunu? Rengi değiştirelim. altı dikey beş parça. bir, iki, üç, dört, beş kesik attım. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bunlara o zaman şöyle düşün. beş burada, altı burada. Totalde bir. Bunların hepsine yumurta koyduğumu düşünürsek beş çarpı altıdan otuz yumurta koymuyor muyum aslında bir koliye?
Günde iki bin yüz tane yumurta toplandığına göre bu yumurtalar için kaç koli? Aa, sanki bu bir bölme işlemi. O zaman iki bin yüzü ben ne yapmam lazım? otuza bölmem lazım. Bölersek, şunlar şunu götürün. iki yüz onu üçe bölersek yetmiş, o zaman yetmiş tane koli lazımmış. Evet, devam edelim. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, matematikte problem çözmek istiyorsanız problemi resmetmeniz lazım. Ama zihninizde ama kağıtta. Ben her zaman kağıtta resmetmeyi daha uygun buluyorum. Dolayısıyla e, sizler de bu şekilde uygularsanız muhteşem olur diye düşünüyorum. Lütfen sizler de bunları yapın. Devam edelim. Altıncı soru. Sınıf arkadaşlarımızdan ismi A harfiyle başlayanlar tüm sınıf mevcudunuzun kaçta kaçıdır? Hmm, güzel bir soru. Şimdi mesela atıyorum. Şu an e, ben herhangi bir sınıfta olmadığım için bilmiyorum ama mesela beş D'nin kendi sınıfım. Onun mevcuduna bir bakalım. on beş mevcudu var. A ile başlayan isimleri mesela üç olduğunu varsayalım. İşte Ahmet Yılmaz. Ondan sonra tamamen kurgu yapalım o zaman. İlk ismi aklıma gelenler. Hem de sizlerden de güzel bir dönüt almış olurum. Ahmet Mümtaz. Bir de Ahmet Hamza Zırh mesela. İlla ki başka vardır ama ismi aklıma şu an gelmiyor arkadaşlarımızın hepsinin. Mesela üç tane diyelim. Dolayısıyla aslında bizden sınıf mevcudumuzun kaçta kaçı? on beşte üçünü oluştururlar diyebiliriz. Ama şuradan net bir şekilde bakalım. Ondan sonra çünkü ben sizleri tanıyorum. Duygusal yapınızdan dolayı hocam ben niye yokum diyebilirsiniz. Hemen iki saniye beni bekleyin. Hem de interaktif bir şekilde videomuzu bu şekilde e, devam ettirebiliriz. Devamsızlığa gireyim. Ders devamsızlık. beş D'ye bakayım. Bakalım kaç taneymiş. Kesin emin olalım. Abdullah Esat varmış. Mümtaz varmış. Ahmet Yılmaz. Ahmet Hamza. Ahmet Kaan. Oo, doğru. Şimdi ben Abdullah Esat'a Esat dediğim için ya da Ahmet Kaan'a Kaan dediğim için ilk anda akıl ismi akılları gelmedi ama beş tane var. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Burayı beş yapmam lazım. beşte on beşi. Yani sınıfımızın aslında üçte biri sadeleştirirsek neymiş? İsmi A ile başlıyormuş arkadaşlar. beş D için bu şekilde. Diğer sınıfları da zaten sizler yapmışsınızdır. Diğer sınıflarımıza. Hadi onlara da bakalım. Hiçbir zaman hak geçmesin biliyorsunuz. beş E'ye bakalım. beş E'de on üç öğrencimiz var. Ve bunların ismi A ile başlayanları Ahmet Berat, Ahmet Faruk, Ali Kenan, Arda, Aziz beş tane. Burada da beş varmış. Yani on üçte beş. Sadeleşir mi? Hayır. Çünkü on üç e, bölünebilen bir sayı değil. beş F'yi de unutmadık. beş F'ye de bakalım. Yine on üç.
Buradakilerin isimleri söylüyorum. Abdullah, Ahmet Ekrem, Ahmet Malah, Ali Osman olarak dört tane, dolayısıyla on üçte dört diyebiliriz. Hemen geçiyorum bir sonraki soruya. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bu sefer videomuz uzuyor ve sizlerin sıkılmasını değil keyif almasını istiyorum. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. iki bölü dört ile dört bölü altıyı nasıl toplarız? Paydaları farklı olduğu için nerede eşitlenirler onu düşüneceğim. Bence hmm, on ikide eşitlenirler. Hadi bakalım. Burayı üç, burayı iki desem on iki olur mu bunlar? Harika. yirmi dörtte de eşitleyebilirsiniz. Problem değil. Buradan ne oldu? Ee, burası altı, burası on iki. Genişlettik. Artı. Burası ne oldu? sekiz. Burası ne oldu? on iki. Artık paydaları eşit. Güzelce toplayabilirim. on dört bölü on iki. Bu da aslında bir tam iki bölü on iki. Hemen geçiyorum diğerine. Burada hemen sorunun üzerinde yapalım. Burası üç ile genişletip burayı bir ile genişletirsem on beşte on iki bölü on beş. Pardon, on iki bölü, evet, artı. Burası da üç bölü on beş. Buradan on beş bölü on beş. Öyle değil mi? on iki, üç, on beş bölü on beş. O da neye eşit aslında? bire eşit diyebiliriz. Arada hatalarımız olabilir. Hızlı yapıyorum. Hatam çıkarsa lütfen yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Bazen bilerek hata yapabilirim. Çünkü yorumları kontrol ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Bunu görmek istiyorum. Aşağıdaki çarpma ve bölme işlemlerini yapınız. Hemen çarpma ve bölmeleri yapalım. yedi kere beş, otuz beş, üç elde. beş kere bir, beş, üç daha sekiz. Sonra buradan iki kere beş, on. Bir daha çarpmak demek aynı sayıyla aslında bunu bu şekilde tekrardan yazmak demek. Bir daha niye çarpayım ki yedi kere beş otuz beş? Zaten aynı sayıyla aynı şeyi çarpıyorum. Bir basamak kaydırıp yazarsam beş, üç, bir elde, dokuz, bir, bir deyip kontrol ediniz. on bir bin dokuz yüz otuz beş. Tabii oraya virgül koyarsam e, şimdi ondalık sayıları işlediğimiz için Hasan Hocam bu on bir tam binde dokuz yüz otuz beş diyebilirsiniz. O yüzden tabii ki virgül koymuyorum. Daha net olsun. Devam edelim. dokuz kere iki, on sekiz, bir elde. iki kere sıfır, sıfır, bir de buraya koyduk bu şekilde. Burası sekiz ve burası iki. Burası da dokuz, sıfır, dört, bir. Çünkü bir ile çarpmak demek sayının aynısını yazmak demek. sekiz, sıfır, bir elde. dokuz, buradan altı, buradan bir. Teşekkür ediyorum. Hemen bir bölme işlemi. dört bin altı yüz sekseni elli ikiye nasıl böleceğiz? Zor bir bölme işlemine benziyor. Şimdi öncelikle kırk altıda elli iki yok. O zaman dört yüz altmış sekizde elli iki sekiz kere vardır diye düşündüm. Hatta dokuz kere de olabilir. Niye? Çünkü dokuz kere dersek, evet dokuz kere. Çünkü beş kere dokuz kırk beş ya, burada da kırk altı var. Aa, direkt baktığımızda ne oluyor? dört, altı, sekiz. Çünkü e, on sekiz bir elde, kırk altı otomatikman sıfır. Daha sonra bu sıfır aşağı indi. Bu sıfırı ne yapıyorum? Buraya ekliyorum. Demek ki doksan kere varmış.
Hemen bir diğer sorumuza bakalım. yedi, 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 yediyi neye bölüyor? on bire. Oo, bölme işlemlerinde ne yapıyorduk? Türkiye'nin yüzde doksan beşi yapamaz demiştik. yedi ile çarptık. yedi kere yetmiş yedi. Çıkart sıfır sıfır. Daha sonra bir yedi indi. yedide on bir yok. İkinci yedi inerken buraya ne koyuyorduk? sıfır koyuyorduk. Bu inanılmaz önemli arkadaşlar. Şimdi yetmiş yedi yedi kere var. yetmiş yedi çıkart sıfır sıfır. Aynısını burada da uygulayacağım. yedi bir indi, orada yok. İkinci inerse buraya sıfır. Burada da yetmiş yedide yedi kere var. yetmiş yedi çıkart sıfır. Videomuz burada sonlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize e, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun.